Arnica Tesna'nın sunduğu Alev Alev devam edecek.
Arnikam benim.
Abi ne fikir bulduysak ya yapılmış ya da karın doyurmuyor. Ama bu sefer dev bir fikrim var.
Abi yine aç kalmayalım.
Yok, yumuşacık bir ekmek düşün. Mayonezi, turşusu olsa. İçine de dev gibi bir tavuk. Çıtır çıtır, sulu sulu. Mükemmel olmaz mı?
Mükemmel olmuş. Bravo Popeyes'a.
Yapmışlar mı?
Yaptık! Popeyes'dan yeni X-Large sandviç. Lezzeti de kendisi de dev gibi.
İndirime acıkanlara da Getir Yemek. Binlerce restoranda haftanın her günü %50'ye varan indirimler Getir Yemek'te. Siz de hemen Getir Yemek'e girin, indirimleri kaçırmayın.
Getir bir mutluluk getir.
Yetişen alıyor indirimleri Migros ve Migros Sanal Market'te. 4 litre abalı ayçiçek yağı 55 lira 90 kuruş yerine 48 lira 90 kuruşa Migros'ta. Migros istediğin her yerde.
Farklı görünüyor.
Öyle zaten. Efsanevi yüksek çözünürlüklü fotoğraflar ve sinema kalitesinde 8K video.
Gerçekten farklıymış.
Söylemiştim. Eski telefonunuzu getirin. Efsanevi avantajlarla Samsung Galaxy S21 serisine geçin. Şimdi Samsung satış noktaları ve shop samsung.com.tr'de.
Yetişen alıyor indirimleri Migros ve Migros Sanal Market'te. 1 kilo patates 95 kuruşa Migros'ta. Migros istediğin her yerde.
Doğanın sunduğu saf su doğal kaynağından.
Ama getirmesi Pınar'dan.
Ben de tam oraya geliyordum.
Geldiler zaten, zahmet etmeyin.
Ha.
Teşekkürler.
Şimdi Pınar İçecek ailesi kaynağından çıkıp direkt kapınıza geliyor. Siz de hemen Yaşam Pınarım uygulamasını indirin. Pınar İçecek ailesi temassız teslimatla kapınıza gelsin.
Yetişen alıyor indirimleri Migros ve Migros Sanal Market'te. 1 kilo poşetli bütün piliç 15 lira 95 kuruş yerine 13 lira 90 kuruşa Migros'ta. Migros istediğin her yerde.
Trendyol Süpermart indirimlerinde son gün. Casio Unisex kol saati 159, banyo takımı 94.90 ve son günün en süper indirimlerinden Jack and Jones Sweatshirt 79.99. Uygulamayı indir, alışverişe başla.
Murat, tarifi sadece KFC'de olan bu tarifsiz lezzetten muhteşem bir ısırık alarak bambaşka bir dünyanın kapılarını ardına kadar açtı.
Kerem için yemek pişirmek ciddi bir iş. Bu yüzden beni seçti. Tefal'in yeni titanyum tavası. Benzersiz termosignal teknolojim pişirmeye hazır olduğumda renk değiştirir. Ve çizilme karşıtı kaplamamla hiçbir spatuladan korkmam. Gelsin mükemmel somon keyfi. O da bayıldı. Tefal.
Trendyol Süpermart kampanyasında flash indirimlerde son gün. Sabah 9'dan gece 12'ye kadar onlarca çeşit üründe 3 saatlik fırsatları tükenmeden yakala. Uygulamayı indir, alışverişe başla. İşte biz buna pizza tost deriz. Tost makinesinde yapar yeriz. Pizza tost bu lezzeti eşsiz. İçi de bol bol deriz. Acıkınca hazır lezzet Süper Fresh'te.
Süper Fresh Pizza Tost. Şimdi cheddar peynirlisi de çıktı.
Mart ayı boyunca kaçırılmayacak fırsatlar Migros Sanal Market'te. Şimdi Migros Sanal Market'te Ariel sıvı dağ esintisi 34 lira 90 kuruş yerine 22 lira 90 kuruşa sana geliyor.
Migros Sanal Market.
Trendyol Süpermart indirimlerinde son gün. The Ordinary göz bakım solüsyonu 89. Trendyol Mila gömlek 29.99. Çapraz çanta 39.99 TL. 10 kilo köpek maması 56.90 TL. Uygulamayı indir, alışverişe başla.
Dyson Airwrap saç şekillendirici. Saçı Coanda etkisini kullanarak düzleştirmek, şekillendirmek ve kurutmak için tasarlandı. Üstelik aşırı ısı olmadan sadece hava akımıyla. Dyson.com.tr'de 12 taksit fırsatıyla.
Özgürlüğü Jeep ruhuyla yaşa. Güçlü performansı ve fark yaratan yüksekliğiyle Jeep Compass şimdi 359.900 liradan başlayan fiyatlarla.
Bak şova bak, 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 sen de şova bak.
Kuzey Yıldızı İlk Aşk. Yeni bölümüyle Cumartesi Show TV'de.
%18 hoş geldin faiziyle marifetli hesabınızı ister cepte TEB mobil ya da internet şubesinden, isterseniz TEB şubelerinden açabilirsiniz.
Tep'te marifet çok.
Hazal'cığım ne yapıyorsunuz? Herkes telefonuyla oynuyor ya.
Bir şeyler lazımdı, sipariş verdim size gelsin.
Aa, ben de söyledim size gelsin.
Babacığım siz niye söylediniz?
Market fiyatını halledeyim dedim.
Ay ben de söyledim. Aa, anneciğim sen neden?
Torunum taptaze meyve sebze yesin diye fena mı ettim?
Başka sipariş veren var mı acaba?
İste gelsinden ilk siparişinizi verin. 30 liraya varan indirim kazanın.
İste gelsin çok süpermarket.
Trendyol Süpermart kampanyasında flash indirimlerde son gün. Sabah 9'dan gece 12'ye kadar onlarca çeşit üründe 3 saatlik fırsatları tükenmeden yakala. Uygulamayı indir, alışverişe başla.
Ultra ince partiküller kapalı alanlarda birikebilir. Dyson hava temizleyici fanlar bu partikülleri HEPA filtrelerle yakalar. Kablosuz süpürgelerimiz ise zemin ve yüzeylerden toplar. Altı katmanlı filtrasyon sistemiyle hapseder. Daha temiz bir ev için yardımcınız Dyson. Doğrudan onu tasarlayıp üretenden satın alın. Dyson.com.tr'de 12 taksit fırsatıyla.
Sigara solunum yolunu tahrip eder. Koronavirüse kapı açar. Akciğerleri zayıflatır. Tedaviyi zorlaştırır, iyileşme şansını düşürür. Nokta. Koronavirüs sigara içeni sever. Şimdi sigarayı bırakmanın tam zamanı. Yeşilay Danışmanlık Merkezi.
Modanisa'da Dünya Kadınlar Günü'ne özel büyük kampanya için son şans. Net %60 ve her gün yeni kategorilerde ekstra %10 indirim. Üstelik kargo bedava.
Burger King'den krallar gibi doyuran Whopper fırsatı. Şimdi dilediğin 3 Whopper yanında çıtır çıtır büyük boy patates ve 1 litre Coca-Cola kişi başı 14.99'dan başlayan fiyatlarla. Hadi afiyetle.
Annesini çağırıyor.
Burger King.
Modanisa'da Dünya Kadınlar Günü'ne özel fırsatlar başladı. Milyonlarca üründe en iyi fiyatları yakalayın.
Trendyol Süper Mart indirimlerinde son gün. The Ordinary göz bakım solüsyonu 89. Trendyol Mila gömlek 29.99. Çapraz çanta 39.99 TL. 10 kilo köpek maması 56.90 TL. Uygulamayı indir, alışverişe başla.
Modanisa'da Dünya Kadınlar Günü'ne özel fırsatlar başladı. Milyonlarca üründe en iyi fiyatları yakalayın.
Anne, bu yapıyorduk ne demek?
Bu sensin.
Tamam.
Bu da senin bağışıklık sistemin. Pınar Kefir'in içindeki probiyotikler senin bağışıklık sistemini güçlendirmeye yardımcı olur.
İçeyim o zaman ben bunu.
Bence de.
Pınar Kefir'i sağlıkla için, bağışıklığınızı destekleyin.
Modanisa'da Dünya Kadınlar Günü'ne özel fırsatlar başladı. Milyonlarca üründe en iyi fiyatları yakalayın.
Trendyol Süper Mart indirimlerinde son gün. Ava Sweatshirt 59.99. Mac Matruş 79.99. US Polo ASSN erkek gömlek 59.95 TL. Uygulamayı indir, alışverişe başla.
Deezer'ın varsa büfede pop var. Deezer, dokun ve dinle. Deezer Premium 3 ay ücretsiz. Hemen indir.
Kazan manileri, kazan manileri, money.
Manileri harca, manileri money.
Maniler İstanbul Kart'la ulaşımda da kullanılıyor. Sen de kazan manileri, ulaşımda harca manileri.
Kazan manileri harca, manileri money.
%18 hoş geldin faiziyle marifetli hesabınızı ister cepte TEB mobil ya da internet şubesinden, isterseniz TEB şubelerinden açabilirsiniz.
Cepte marifet çok. Bak bak şova bak, bak bak sen de şova bak.
Hazal'cığım ne yapıyorsunuz? Herkes telefonuyla oynuyor ya.
Bir şeyler lazımdı, sipariş verdim size gelsin.
Aa, ben de söyledim size gelsin.
Babacığım siz niye söylediniz?
Market fiyatını halledeyim dedim.
Ay ben de söyledim.
Anneciğim sen neden?
Torunum taptaze meyve sebze yesin diye fena mı ettim?
Başka sipariş veren var mı acaba?
İste gelsinden ilk siparişinizi verin. 30 liraya varan indirim kazanın.
İste gelsin çok süpermarket.
Trendyol Süpermart indirimlerinde son gün. Casio Unisex kol saati 159, banyo takımı 94.90 ve son günün en süper indirimlerinden Jack and Jones Sweatshirt 79.99. Uygulamayı indir, alışverişe başla.
Nasılsınız ya? İyi, iyi. Ne yiyoruz?
Pınar Labne ile lezzet senden sorulur. Pınar Labne ile lezzet senden sorulur.
Muhteşem.
Pınar Labne. Burada böyle.
Yumuşacık kıvamı ve muhteşem tadıyla Pınar Labne.
Trendyol Süpermart indirimlerinde son gün. Casio Unisex kol saati 159, banyo takımı 94.90 ve son günün en süper indirimlerinden Jack and Jones Sweatshirt 79.99. Uygulamayı indir, alışverişe başla.
Konu çikolataysa mış gibi yapmak olmaz. Bu yüzden çocuklarıma kakaonun kendi yağından ve çekirdeğinden üretilen Ozmo yumurta kafaları veriyorum.
Ozmo yumurta kafalar, içi %100 oyun, dışı %100 çikolata. Şimdi süslü ve şanslıyla karşınızda.
Milli Piyango 18 Mart özel çekilişinde aklınızdan çıkmayan hayallere büyük ikramiye tam 20 milyon lira. Biletler en yakın bayinizde ve millipiyangoonline.com'da.
Trendyol Hızlı Market'te 9-12 Mart'ta tek süt kaşar peynir 19-16 TL. Doğuş Karadeniz Bergamot aromalı demlik poşet çay 12 TL. Ve tatlısız olmaz diyenlere Anavarza çiçek balı sadece 8 TL. Sen de Trendyol Hızlı Market'e gir. Kahvaltılıklarda indirim fırsatını kaçırma.
Kendimi değiştirmem lazım benim. 50'me geldim artık, ben ben olayım. Bizim buraların zeytini çok. Yapraklarından da çay oluyor. Ben bunu dedim kurutayım, paketleyeyim. Bunu ben satayım. Ona ne diyorsunuz siz be? Heh, girişimci kadın. Migros'un eğitimine girdim bundan sonra. Baktım yapılmayacak bir şey değil. Şimdi sırada İngilizce var. Artık dışarılara da gideceğiz herhalde.
1 milyon kadına ulaşmak için Migros Kadınlar Akademisi başlıyor. Migros TV'deki ücretsiz eğitimlerle her yaştan kadın potansiyelini keşfediyor, birlikte bir gelecek kuruyor.
Güzel. Aa kargo. Sen mi istedin?
Yo, ben bir şey söylemedim. Nereden geldi acaba?
İçimden geldi.
Çok güzel.
Hayat aşksız olmaz. Aşksa
sensiz olmaz.
Tam dişini fırçalayacaksın. Aa, diş macunu bitmiş. E gece gece nereden bulacağım? Neyse ki Getir var. Getir'de mutluluk var. Uykun kaçmadan Colgate diş macunu sipariş et. Dakikalar içinde getirelim.
Getir bir mutluluk getir.
Lisanslı futbolcuların sadece %2'si kadın. İş hayatındaki kadın yönetici oranı %18. Hayatın her alanında kadınların mücadelesi aynı. Eşitlik. Vodafone olarak %100 eşitlik için her alanda ben varım diyen kadınların yanındayız.